Tiyatroda ilk izlediğiniz oyun.
Eskişehirliyim. Eskişehir'de Eskişehir Deneme Sahnesi adında bir genç bir tiyatro grubunun oynadığı Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı'nı seyretmiştim Haldun Taner'in. Çok beğendiğim bir oyundu.
Sene kaç acaba?
82 veya 83 olma ihtimali var.
İlk oynadığınız oyun.
Ali Taygun'un Masal Bahçesi adlı oyunu, yanlış hatırlamıyorum 12 yaşlarında falandım sahneye çıktığım zaman. O zaman oynamıştım. Hatta şöyle bir fırsat olmuştu. Şey yararına bir öğretmenler evi yararına birkaç oyun oynama şansımız olmuştu. İlkokullara oynamıştık o oyunu. Öyle bir deneyim oldu benim.
Siz de 12 yaşındayken.
Evet, evet.
Çok güzel. Sizi etkileyen oyuncu, oyuncular.
Valla şöyle bireysel olarak tabii ki pek çok ustadan etkilendik. Ama benim daha çok etkilen tiyatro toplulukları oldu. Mesela Fransa'daki Théâtre du Soleil gibi vakti zamanında. Yani o tarz topluluklar, kolektif işler yapan topluluklar beni hep daha çok cezbetti.
Sahneye taşımak istediğiniz bir rol.
Sanıyorum artık geçen saydım <laughs> 40 tane projede yer almışım. Artık herhalde öyle bir şeyim yok, <laughs> hırsım yok diye düşünüyorum.
İçlerinden en sevdiğiniz var mı?
Shakespeare'in Fırtınası'nı çok severek oynadım mesela. Onu ilk başlarda hatırlarım. Onun haricinde tabii Shakespeare çok seviyorum. Yani keşke o doğru. Keşke olsa da <laughs> tekrar Shakespeare'de oynasak.
Etkilendiğiniz bir ekol.
Ekol. Şimdi ekol değil birkaç Türkiye'de bunun eksikliğini yaşıyoruz. Çok fazla ekolümüz yok. Ekol olabilecek zamana yayılmış şeyimiz yok. Tiyatro geçmişimiz olamıyor. Bunlar değişim geçiriyor. Daha çok fiziksel stilizasyon ve yapabilen ama aynı zamanda Stanislavski'yi çok değer vererek mesela anlamaya çalıştım yıllarca. Brecht tabii ki. Yani Brecht, yani epik tiyatro, Stanislavski ve bir tiyatroda stilizasyon benim için şey oldu hep. Yani varmak istediğim yerler oldu.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.